Hele beyler, siz doğru söylüyorsunuz ya. Bu tanktan daha çok güçlü bir lan. Bu çok güçlü bir tank değil mi lan? Aynen kanka ya. İki tane silahı var. Aynen, hadi başlayalım. Nereye gidek? Ormana falan milan. Yok kanka ya, biz burayı seviyoruz ya. Tamam o zaman hadi gezelim. Şöyle. Aha, brrrn. Beyler gidiyoruz. Bakalım. Allah! Allah! Kanka! Kanka dur dur. Oğlum. Oh my god. Koşun. Lan soktum. Aha. Soktuk. Uaa. Aha. Hayır bakayım. Şunu sokalım lan. Oha, bu kafa duruyor. Yük oldu. Bu kafa da öyle. O kafa da öyle değil. Bunların üstünden geçelim. Bye bye. Oh beyler çok güzel ya. Hayır. Sıkın buna. Buna herkes sıksın. Allah beyler, üstünden geçiyor bu. Beyler sık ağzına. Ağzına soktum. Allah. Hadi bakayım. Beyler koruyun koruyun bizi, koruyun. Sıkayım şunu da. Ona sokmadım ya, neyse. Sen gel gel. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Sen patron oyuncu lan. Ölmedim lan, ölmedim. Aa, ayaklarım koptu. Ölmedim lan. Yaşıyorum. Ağzına sıçtım. Beyler beyler. Kanka çabuk gidelim ya. Evet kanka. Sen bizim şeyimizsin. Aha patron geliyor. Ay gelmiyormuş ya. Aha. Küçük küçük küçük. Gel gel. Küçük küçük küçük. Gel gel. Küçük küçük küçük. Gel gel. Küçük küçük küçük. Hii, arkadaşımı öldürmüş değil mi? Şöyle. Kanka kanka at at at. Atıyorum. Attım. Şak şak hadi. Boom.
Hop. Aa, dur. Şunu alayım. Yok kanka, onun kemiği kırıldı. Allah arkadaşlar. Onun kemiği kırıldı, benim değil. Ya senin. Gerçekten mi lan? Ya. Aa. Dur sana ilaç. İlaç, ilaç. Kanka ilacımı ver. Öldüm çünkü. Ağzına. Evet. Evet. Kanka ben gidiyorum. Bununla upgrade yapacağım ben. Tamam kanka sen git. Şunun ipini çıkartın. Hatta durur. Şöyle. Yok. Aha kestim. Kestim. Hadi kanka bay bay. Bay bay ya, kendine iyi bak. Hadi bay bay. Bay bay. Vay kanka ne yapıyorsun ya? Vallahi ben de güçlendim kanka ya. Ben şuna bak. Oh my god, çok güzel oldu. Kanka arkanda var. Ne? Mal mı? Evet mal, şerefsiz. Sen demiyorum robota. Hı? Robot var. Gel buraya, gel gel. Gel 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 gel. Sen gel gel gel. Arkadaşımı dövemezsin. Hoppa. Du. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi gel. Hadi gel. Oh yeah. Şu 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 şu. Vay benim karşım geliyor. Benim karşım geliyor. Yok kanka. Ne yapıyorsun ya? Vay seni görmek çok mutlu oldu. Kanka şöyle takım olarak mı ya? Gel. Gel gel takım olalım. Gel bakayım.
Allah çıkıyor. Hayır. Hadi gel. Gel. Gel küçük küçük. Tamam bu biraz fazla oldu. Gelebilirim. Hayır, ben alfayım. Benim bıçağım var zaten. O zaman şak bakalım be. Şak. Evet. Adamsın. Aynen adamım zaten. Adamım. Kanka geliyor geliyor, birisi geliyor. Tamam kanka. Kanka ben onu öldürürüm. Nasıl göreyim bakayım. Şöyle bir arkamıza dönelim. Heh. Şimdi gel bakayım sen küçük velet. Gel. Gel bakayım. Allah yanlışlıkla bana soktum. Sıçıyorum. Kanka dur, sana sokmayacağım. Aa! Ay kanka bana sokma. Gel gel gel. Hop. Ulan ölmüyor lan. Kanka birisi sana vuracak. Çabuk ol. Allah. Lan. Sıçtım. Gel. Gel sen. Dur. Ah. Sen. Gel buraya. Hua.
Gel buraya. Gelecek seni oraya. Ah. Ah. Şunu sana sokacağım. Küçük velet. Bu. Sen gel. Aa seni. Gel buraya. Hı. Ol. Hı. Sıçarım. Ezik, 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 ezik. Ezik. Kafam kırılmış. Aa. Aa, ezik, ezik, ezik. Ha? Bakayım. VS. Şuradan gözlük çıkaralım ve alalım onu. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı.
Renk.